Ya oğlum, kız elimizden bir şey yiyemez ki. Yazık olur ona, çok zorlanır. Bugün de hiçbir şey yiyemedi zaten, aç kaldı orada.
Tam da onun için yapacağız zaten anneciğim. Aşabilsin bunu diye yani. Yoksa başaramaz ki. Sen hiç merak etme. Zamanla her şey çok güzel olacak onun için. Güven bana.
İyi, madem öyle diyorsun, belki de mutlu olur kız. E, ne yapalım peki?
Kurabiye ama böyle kalp şeklinde.
Ay Esat, o kadar mutluyum ki. Tek bir zerrem bile benzememiş ona. E, şey, bir de çiçek şeklinde yapalım. Gülben gibi çiçek çiçek baksın ha.
Tamam, yapalım.
<laughs> Tamam, sen kenara çekil, ben hamuru hazırlayayım o zaman. E, Gülben neli kurabiye sever acaba?
Sen dur. Sen hiçbir şeye karışma. Her şeyi ben hallederim. Merak etme.
Aman oğlum, sanki daha önce hamur yoğurdun da. Çekil hadi, ben yapayım, sen bana yardım edersin.
Hayır anneciğim ya. Tamam yolun çok başında olabilirim ama ben her şeyi çok kolay bir şekilde halledeceğim. Hiç merak etme. Bak bunlar hazır zaten ölçüsüne göre. Bu mutfak makinesi kendi yapıyor zaten her şeyi. Şimdi malzemeleri koyalım. Hmm. Önce, önce bunları koyalım. Yumurtayı da koyalım. Aa, şekeri de koyalım. Tamam. Gel bak.
Bakayım. Aa, aa. Allah Allah. Sen duruyorsun, o mu yoğuruyor hamuru?
Aynen öyle anneciğim. Şimdi diğer malzemeleri koyalım. Bak.
Şimdi hamuru bu yoğuracak, öyle mi?
Aynen öyle o yapacak. Hemen vanilya, kabartma tozu, nişastamızı da koyalım.
O malzeme çok olmadı mı peki?
Yo anneciğim, gayet iyi bence. Tam kıvamında.
Allah Allah.
Ay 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 ay.
Of. Bu kapatsana anneciğim. Of. Çok güzel olmuş ya. <laughs>
Ay. Hmm, çok güzel olmuş, kıyır kıyır. Ay benim kuzum evlenmiş de eşine kurabiyeler pişirmiş. Ay esas senin bu kadar güzel kurabiye yapacağın hiç aklıma gelmezdi vallahi.
Ne olacak anneciğim? Çok basitti. Bence herkes yapabilir zaten.
Hı hı.
Hem çok da eğlenceliydi değil mi?
Benim için mi yaptınız bütün bunları? Hayatımda hiç bu kadar güzel bir koku duymamıştım. Anne kurabiyesi böyle kokuyormuş demek.
Anne kurabiyesi değil bu. Esat kurabiyesi. Esat bunları senin için yaptı. <laughs>
Bak bakalım.
Bunu da mı sen yaptın?
Evet. Yani el ele tutuştukları belli olmuyor aslında yani. Parmaklarını yapamadım ama onlar orada el ele tutuşuyorlar aslında.
Tutuşuyorlar evet. Ortalığı da tertemiz bırakmışsın.
Hı hı.
Bu kalp, bu kalbi de mi sen yaptın?
Kalpleri de ben yaptım senin için.
Ya. Çiçek.
Çiçekleri annem yaptı. Ama senin için.
Çok güzel olmuş.